Herkese merhaba. Anahtarlık Köşesi'nde bugün yeni bir izleyici sorusuyla sizlerleyiz. Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk.
Yine daha önce de çekmiştik bunu. 2023 formatlarımızdan biri biliyorsun. Anahtarlık Köşesi cevaplıyor diyorum. Hızlıca sorunu soruyorum. Hazır mısın?
Okey, süper.
Dışarıdan yönetilen bir sitede Ağustos zamları gerekçe gösterilerek site aidatına zam yapıyorlar. Bu doğru mudur? Sene başında aidat arttırılmıştı. Şimdi ikinci kez aidat artışı gündemde. Aidat senelik belirlenmez mi diyor izleyicimiz.
Şöyle, şimdi bizim daha önce yaptığımız bölümlerde 2022'de 8. bölümümüz vardı. Aidat Savaşları diye, hatta böyle güzel iki bölüm çekmiştik.
Hı hı. Hmm.
İki parçalı bölüm çekmiştik. Orada bahsettiğimiz bir yönetim planı dediğimiz bir anayasa vardı hatırlarsan.
Doğru. Doğru.
Eğer o sitenin yönetim planında bununla alakalı bir tahdit varsa
Hı hı.
o zaman yapamazlar. Ama yine o tahdidi kaldırmak için de yine yönetim planında değişiklik yapılması lazımdı. Şimdi çok uzun uzun anlatmak istemiyorum. O yönetim planındaki değişikliklerde nasıl yapılacağını, kaç oy gerekiyor vesaire onları da hep konuşmuştuk. O yüzden bizim buradaki bu sorunun cevabını verebilmemiz için yönetim planını görmemiz lazım. Yönetim planında bununla alakalı bir tahdit yoksa yapabilirler.
Okey.
Bu sonuçta bir gereksinim. Yoksa da
Sonuçta enflasyon var ve gereksinim olmuşsa bunu da aksini iddia eden yönetim planında bir şey yoksa yapılabilir diyorsun.
tabii. Aynen öyle. Yani burada ama ben bu sorunun içerisinde farklı bir şey algılıyorum. Demek ki burada hani aidatlar nereye gidiyor? Genelde klasik hep bu tarz bir eleştiri vardır yönetimlere.
Hı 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 hı.
Bununla alakalı bir rahatsızlık var. Onun için o zaman denetçileri sorgulamak lazım. Bununla alakalı farklı farklı yöntemler var. Onları uygulamak lazım. Ama aidatlar artışı yılda bir mi yapılır? İhtiyaç olduğunda yapılabilir mi? Bununla alakalı da bakacağımız yer kesinlikle her binanın anayasası dediğimiz yönetim planı.